Merhabalar. Bugün farklı bir kek tarifiyle karşınızdayız. Pofuduk kek. Bildiğiniz keklere göre çok daha yumuşak ve hafif. Çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak. Şimdiden afiyet olsun. Şimdi malzemelere geçiyoruz. beş adet yumurtamız var. Ee, sarısını beyazını ayrı ayrı çırpacağız. üç dört damla limon suyumuz var. bir kabartma tozumuz var. bir paket. bir paket vanilyamız var. bir fiske tuzumuz var. Yarım ölçü şeker. Yarım ölçü şeker ve bir fiske tuzu yumurtanın beyazını çırparken kullanacağız. bir bardak süt, bir bardak şeker, bir bardak sıvı yağ. Ben zeytinyağı tercih ettim. iki bardak elenmiş un. Ve şimdi yapım işlemine geçiyoruz. Yumurtanın sarılarını şekerle krema haline gelene kadar çırptık. Bir çorba kaşığı sıcak su ilave ederek bu kıvamı sağladık. Şimdi sütünü ekliyorum ve zeytinyağını ekliyorum. Hepsi bu kadar. Katı malzemeler ekleyeceğim şimdi.
Katı malzemeleri çırparken mikser kullanmıyoruz. Normal el çırpıcısıyla yavaşça yediriyoruz. Yedirdikten sonra beyazını ekleme kısmına geçeceğiz. El çırpıcısıyla da işimiz bitti. Şimdi spatula ile yavaş yavaş kekimizi istediği kıvama getireceğiz. Önemli olan yer burası. Beyaz eklemeye devam ediyoruz. Bugün sade yapıyoruz bu arada. Bunu normalde kakaolu da yapabiliyoruz. Bu beyazı böyle bitene kadar yedireceğiz. Hepsini birden koymaya kalkmayın. Yemek işi her zaman sabır ister. En çok sevgi ister. Şu an kekimiz olmuş durumda. Ve kalıba gitmeye hazır. Hemen boşaltalım kalıbı. Bu çok önemli. Kekimiz buzdolabı. Kalıbımız buzdolabındaydı. Şimdi fırına gidiyoruz. Evet, şimdi doku testine geçiyoruz. İşte bu kadar. Afiyet bal şeker olsun.